Herkese tekrar merhaba. Basit ve önemli bir bölümdeyiz. Bu bölümde numerik data türlerini ve bunlarla yapabileceklerimizi ele alacağız. Son derece basit bir bölüm olacak ama dediğim gibi önemli bir bölüm olacak. Bir önceki videoda numerik data türlerini ve bunların genel türlerinden bahsetmiştik ve bunları integer, float, boolean ve kompleks sayı olarak dörde ayırmıştık. Integer'ları tam sayılar olarak nitelendirmiştik. Yani 12, 3, 5, eksi 5 gibi. Float'ları ondalıklı sayılar 12.6, 99.3 gibi. Boolean'leri true ya da false olarak sadece iki değere sahip olan objeler olarak bahsetmiştik boolean'lerden. Ve son olarak da kompleks sayılardan, matematikteki karmaşık sayılar yani 1 artı 4c, 2 artı 3c gibi, bu tamamen matematiksel bir veri türünün, matematiksel bir konunun Python'daki temsili, dolayısıyla bizim çok fazla işimiz düşecek bir konu değil. Sadece bilmeniz açısından bunu buraya koymuştum. Kısacası 4 önemli konu var ama buradan 3'ünü biz önemli ölçüde ele alacağız. Kompleks sayılar dediğim gibi bir matematik profesörü değilsiniz. Çok fazla karşınıza çıkacak bir konu değil. İlk olarak bunları da operatörlere geçmeden önce tür dönüştürmeden bahsetmek istiyorum. Bazen programlama yaparken integer'ları float'lara, float'ları integer'lara dönüştürmemiz gerekebilir. Bunu yapmak için de tek yapmamız gereken şey hangi veri türüne dönüştürmek istiyorsak onun metodunu yazmak. Yani burada biz float objesini örneğin bir integer'a dönüştürüp bunu da x değişkenine atamak istiyoruz diyelim ki. Print x dediğimizde ilk olarak ne oluyor? Float objemiz bizim 12.6. 12.6 buraya geliyor. <clears throat> Bunu integer'a çevir diyoruz. Integer'a çevirdiğimizde bunu noktalıklı kısmını atarak, ondalıklı kısmını atarak tam sayıya çeviriyor. Yuvarlama değil bu. Sadece ondalıklı kısmı atıyor. Ve çalıştırdığımızda 12 değerini alıyoruz. Yani 12.6'yı 12 yapıyoruz bu şekilde ve float objesini integer'a dönüştürmüş oluyoruz. Bunun bir de tam tersi var. Aynı şekilde integer'ı float'a çevirebiliriz. Yani 12'yi bir float yapabiliriz. Bunu yapmak için de yine tam tersini yapıyoruz. Bu kez float metodunun içine integer objesini parametre olarak veriyoruz. Ve 12'yi çalıştırdığımızda ne yapıyoruz? 12.0'a dönüştürmüş oluyoruz. Yani bir tam sayıyı onun ondalıklı versiyonuna dönüştürmüş oluyoruz. Programlamada karşımıza çıkabilecek bir konu bu tür dönüştürmek. Sıklıkla çıkan bir konu. O yüzden bunu nasıl yaptığımızı kısaca göstermek istedim. Bundan sonraki konumuzda artık aritmetik operatörleri, yani sayılarla ne yapılır? 4 işlem yapılır, üsleri alınır, bölünür, toplanır, çarpılır gibi konular var. Bunların Python dilinde nasıl yapılabildiğinden bahsedeceğim. Çok basit bir konu. Yani normal matematikte nasıl yapıyorsak Python'da da o şekilde yapıyoruz. İlk olarak şöyle yapalım. Şu değişkenleri bir değiştirelim ilk olarak. 4 ve mesela 2 yapalım şunları, değerlerini. Bunları toplamak istediğimizde yapmamız gereken şey A artı B demek. Hemen toplamımızı yazdırdığımızda ne alıyoruz? 4 ve 2'yi topladığımızda 6 sonucunu alıyoruz doğru bir şekilde. Yani araya artı koyarak toplam yapıyoruz. Çarpma yapmak için araya çarpı işareti, yani bunu bilgisayarınızdaki yıldız karakterinden yapıyoruz. Karakterini kullanarak yapıyoruz. Normal x koymuyoruz ya da başka bir şey değil. Bilgisayardaki yıldız karakteri bize çarpım sonucunu getiriyor. Burada çarpımı yazdırdığımızda 4 ile 2 çarptığımızda 8 sonucunu almamız gerekiyor ve alıyoruz.
Sıradaki işlemimiz fark alma işlemi, yani çıkarma yapma işlemi. Şunu bir silemedim. Çıkarmada da eksi işareti koyuyoruz araya sadece. Normal matematikte olduğu gibi. 4 ve 2'nin farkını aldığımızda 2 sonucu geliyor. Bölmede de son olarak temel 4 işlemde bölme var bir de. Bölümü yazdırdığımızda 4'ü 2'ye böldüğümüzde kaç geliyor? Tabii ki 2 geliyor. Bunu float olarak veriyor bize gördüğünüz gibi. Bunu da görmüş olun, aklınızda bulunsun. Bu şekilde bölme işlemini yapıyoruz. Biraz daha kompleks olarak üs alma işlemi var. Yani bu matematik bilgisinde biliyorsunuzdur bunu büyük ihtimalle ama bilmiyorsanız işte bir sayıyı kendisiyle çarpmak belli bir sayıda. Yani 4'ün 2 üssü 4 çarpı 4 demek. 4'ü iki kez kendiyle çarpmak demek yani. Bunu yapmak için çarpım işlemini iki kez yapıyoruz. Yani yıldızı iki kez koyduğumuzda üssünü almış oluyoruz. 4'ün 2 üssü 4 çarpı 4 16 oluyor. Yani 2 üzeri 3 dediğimizde de 2, 2'ye 3 dediğimizde de bu 8 olacak. Burada bilmeniz gereken tek şey üs almak için çarpım işlemini iki kez tekrarlıyoruz. Bir de mod alma işlemi var. Mod alma işlemi ise şu demek. Mesela 12'yi 5'e böldüğümüzde kalan kaçtır? 12'yi 5'e böldüğümüzde 2 bölüm 2 olur. 2 çarpı 5 10. 13 eksi 10'dan pardon 12 eksi 10'dan kalan 2'dir. Mod da bize bunu verir. Mod almak için araya sadece bir yüzde işareti koyuyoruz. Yani burada bir trik var. Bu yüzde işaretinin genelde yüzdesini almak gibi düşünebiliyor insanlar ama öyle değil. Bu yüzde modunu alma işlemi. 4'ün 2'den modu, evet şimdi mesela burada şu örnekte 4'ün 2 modu 4'ü 2'ye böldüğümüzde kalan herhangi bir değer olmadığı için sıfırdır. Ama az önceki örneğimizi ele alalım. 12 ve 5 örneklerini. 2 vermesi lazım sonucu. 2 veriyor. Yani bu matematik işlemi. Bunun ne olduğunu bilmiyorsanız matematiksel olarak araştırmanızı öneririm. Bir de taban var. Taban da bölüm demek. Yani 12 ve 5'te az önce kalanı almıştık. Şimdi ise bölümü alacağız. Yine 2 çıkacak burada. Bunu dolayısıyla bir 13 yapalım. Bir de öyle görelim. 13'ü 5'e böldüğümüzde kalan tabanı 2'dir bunun. Modu 3'tür. Ve 2 sonucunu alıyoruz. Yani 2 çarpı 5 10 artı 3. Buradaki 2 tabanı olmuş oluyor. 3 de modu olmuş oluyor. Taban işlemini de yapmak için iki kez bölme işareti koyuyoruz araya. Yani bölüm işaretini, slash işaretini iki kez tekrarlıyoruz. Bu işlem taban alma işlemi olarak kabul ediliyor Python'da. Tabii tek operatörlerimiz bizim aritmetik operatörlerden ibaret değil. Bir de atama operatörleri var. Atama operatörü nedir? Bir değeri değişkene atama ya da o değerin değerini değiştirme. Nasıl olduğunu örnekle daha iyi anlayacaksınız. Bu çok basit. Print x dediğimizde yani burada diyoruz ki x'i 12'ye eşitle. Yani x'i 12 yap. Bunun için tek bir eşittir kullanmamız yetiyor. X'i yazdırdığımızda 12 sonucunu alıyoruz. Şimdi burada yine yeni başlayanların bazen kafası karışabiliyor. Artı eşittir operatörü x değerine bu değişkene şu sayıyı ekle demek. Yani x eşittir x artı 3 ile şu ifade Python dilinde aynı anlamı ifade ediyor. Bu bunun kısa yazılmış hali. Bunu klasik bir matematik işlemi gibi düşünmeyin. Bazen yeni öğrenenlerde bu kafa karışıklığı oluyor. Yani x eşittir x artı 3 matematikte olamaz değil. Şöyle, ilk olarak bu dilde sağdan sola işlemler yapılıyor. Örneğin x 12 değerinde bir x değişkenimiz var. İlk olarak bu değişkene 3 sayısını ekliyoruz biz. Ve onu 15 yapıyoruz. Yani 12 artı 3'ü 15 yapmış oluyor. Bunun da kısa yolu.
Artı eşittir demek. Yazdırdığımızda 12'ye 3 eklemiş oluyoruz ve değer ekleme operatörü de artı eşittir oluyor. Şimdi şunu yorum yapalım çünkü bu sayıyı değiştirecek. Tekrar değeri değiştirmiş olduğumuz için bunu yorum olarak kaldırıyorum buradan. Bu değer çıkartma operatörü bunun tam tersi. Az önce artı eşittir yaptığımız şey neyse bu da eksi eşittir. Yani 12 eşittir. Şöyle x eşittir x eksi 3 demek bu da. Sonuç olarak bize 9 vereceğini tahmin edebiliyorsunuzdur. 9 değerini alıyoruz. Devam edelim. Tabii düz bir mantıkla artık bunların ne demek olduğunu büyük ihtimalle anladınız. Bu x eşittir x çarpı 3 demek. Tek tek yazmama gerek yok artık. 12 ile 12'yi 3 ile çarpıyoruz. Ve 36 sonucunu alıyoruz. Fazla zaman videoyu uzatmamak için bunları hızlı geçiyorum. Tekrar bunu yorum aldım. Pardon, şunu da yorum aldım. Bölme operatörü de x eşittir x bölü 3 demek. Tekrar yazdırdığımızda 4 sonucunu almamız gerekiyor. 4.0 sonucunu almamız gerekiyor ve aldık. Atama operatörleri mod ve taban alma ve üs alma. Yukarıdakilerin aslında yukarıda az önce yaptığımız şeylerin sonuna sadece bir eşittir ekliyoruz ve direkt olarak o değişkenin değerini değiştirmiş oluyoruz bunda. Mod almada yine şunu yapalım. X eşittir x mod 3'e dönüştürülmüş oluyor burada. Yani 12'nin 3'ten modu nedir? 0'dır. Ve bize 0 sonucunu vermesi gerekiyor. 0 sonucunu alıyoruz. Tekrar bunu yoruma alalım. Taban almada yine 12'yi 3'e böldüğümüz hali ve x'i 4 yapmış olacağız. 4'ü aldık. Detaylı anlatmam herhalde gerek yok bunu da. Ve son olarak atama operatörlerinde üs alma operatöründen bahsedeceğiz. 12'nin 3 üssü 12 çarpı 12 çarpı 12 demek yani. X'i 12 çarpı 12 çarpı 12'ye çeviriyoruz. Bu da 1728 sonucunu veriyor. Bu şekilde atama operatörlerinden de bahsetmiş olduk. Ve son olarak kıyaslama operatörlerini ele alarak bu videoyu tamamlayacağız. Bir de iki sayısal değer arasındaki büyüklük, küçüklük, eşitlik ve değildirlik gibi, eşit değildirlik gibi kontroller yapmamız gerekiyor bazen programlamada. Sık sık karşılaştığımız bir durum. Bunları nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. İlk olarak eşitlik kontrolü yapmak için şöyle yapalım. Bu ilk başta kafanızı karıştırabilir. X eşittir, yani iki kez eşittir işareti koyduğumuzda x ve y birbirine eşit midir diye kontrol eder. Ve bize bunun sonucunu evet ya da hayır, yani true ya da false olarak bir boolean objesi olarak döndürür. Örneğin 3 ve 4'ü kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi bize false olarak bir değer döndürüyor. Yani bir boolean döndürebiliyor. Bu da şu demek. İki integer işleminin sonundan bir başka bir türde bir obje dönebilir Python'da. Bunu sıradan bir matematik işlemi gibi düşünmemelisiniz. Burada 3 4'e eşit midir diye kontrol ediyoruz. 3 4'e eşit değildir. Dolayısıyla false sonucunu aldık. Ve bunu da bir değişkene atayabiliyoruz. Sonuç olarak ben bunu hazırladım. Sonuç eşittir x eşit eşittir y. Yani true ya da false sonucu veriyor. Tekrar bunu sonuç olarak yazdırabiliriz. Umarım karışık değildir. False sonucunu almış olduk.
Kısacası iki kez eşit mi değil mi diye kontrol ettiğimizde iki kez eşittir yazmamız gerekiyor. Eşit değildir kontrol etmek istiyorsak ünlem eşittir yazmamız gerekiyor. Sadece bunu dil olarak anlamanız yeterli. 3 4'e eşit değil. Dolayısıyla bize true sonucunu verdi. Büyüklük kontrolünde x büyüktür y dememiz yeterli. Normal nasıl sıradan bir matematik işlemi yaptığımız gibi. 3 4'ten büyük değil. Sonucunda false değeri aldık. Küçüklük kontrolünde küçüktür işaretiyle bunu kontrol ediyoruz. True değeri alacağız. Çünkü 3 4'ten küçüktür. Hiç vakit kaybetmeden son iki konuyu da işleyip bu videoyu sonlandıralım. Büyük ya da eşittir kontrolünde yapmamız gereken şey büyüğe eşittir eklemek. Normal, sıradan bir matematik işlemi gibi. Yazdırdığımızda false sonucunu aldık. Ve tahmin edeceğiniz üzere küçük ya da eşittir kontrolü yapmak için de küçük eşittir'i koyuyoruz. Ve sonuç olarak da true değeri almamız gerekiyor. Ve bu true değerini almış oluyoruz. Özetlemek gerekirse bu videoda numerik data türleri ve bunların en temel numerik datalar integer, float, boolean ve complex'i ele aldık. Bunları birbirlerine dönüştürebileceğimizden int ve float metotlarıyla bahsettik. Aritmatik operatörleri ele aldık. Nasıl toplanır, nasıl çarpılır, nasıl bölünür, modu alınır gibi. Bir değişkenin değerlerinin nasıl değiştirilebileceğinden bahsettik. Değer ekleme, çıkartma, çarpma, bölme gibi ve son olarak da kıyaslama operatörleriyle videoyu tamamladık. Yani büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir, eşittir, eşit değildir gibi işlemlerle, sayısal operatörlerle ve bunlarla neler yapabileceğimizden bahsettik. Bir sonraki videoda artık stringlere ve yavaş yavaş text datalarıyla nasıl çalışabileceğimize gireceğiz. Bu videoyu şimdilik burada noktalıyoruz. Umarım her şey yeterince açıktır. İzlediğiniz için teşekkürler.